Bütün günahlarımızın affolduğu inşallah mübarek ve güzel bir gün olsun bugün.
Amin.
Kişi ölürken beraberinde götürdüğü günahları neler?
Esasen kişi ölürken tevbe etmezse bütün günahları onunla beraber gelir. Şöyle isterseniz konuyu izah edeyim. İnsan dünyada yaşarken direksiyon bizim elimizde, önümüzde iki yol var. Sevap yolu, günah yolu. Helal yolu, haram yolu. Allah yolu, şeytan yolu, cennet yolu, cehennem yolu. Eğer biz şimdi hadisi şerifte kullu beni Adem'e hattaun. Ee, bütün insanlar hata edebilirler. Hayrul hattâine ettevâbun der. Hata edenlerin en hayırlısı da tövbe edenlerdir. Yani ben bir günah işledim ama bilerek ama bilmeyerek. Sonra aklım başıma geldi. Dedim ki ya Rabbi özür dilerim Allah. Büyüklük sende kalsın. Beni affet ya Rabbi. Özür diliyorum Allah'ım. Keşke yapmasaydım ama bu günahı yaptım. Bu ellerimle yaptım. Bu dilimle yaptım. Şimdi pişman oldum.
Nefsime yenik düştüm.
İtiraf ediyorum ya Rabbi. Nefsime yenildim ben. Beni affet ya Rabbi. Dersek Allah Teala siliyor onu o zaman. Ee, diyor ki ey benim iman eden kullarım, nefsinin e, aleyhinde haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları affeder.
Hmm.
İnna Allâhe yagfiru zunûbe cemi'a. Allah bütün günahları yeter ki tevbe.
Hiç affedilmeyen günah yok mu? Yani şu günah Allahü Teala huzurunda affa tabi değildir diyeceğiniz ne var?
Kul hakkı vardır. Kul hakkına Allah karışmaz. Onun dışında bir insan Allah'a şirk koşar. doksan dokuz yaşına kadar ateşe tapmış bir mecusi bir gün iman ediyor. Ateşe tapmış doksan dokuz sene ateşe tapmış, Allah'ı inkar etmiş. Sonra bir gün bu adam Allah'a iman ediyor. La ilahe illallah diyor ve sonra ölüyor. Hiçbir ameli yok. La ilahe illallah'tan başka hiçbir ameli yok. Bir tek la ilahe illallah. doksan dokuz yıllık o inkarını bir kefeye koyuyorlar Nur Hanım. La ilahe illallah'ı da bir kefeye koyuyorlar. La ilahe illallah ağır basıyor. Bütün günahları Allah affedeceğini peşinen Kur'an'ında vaat ediyor. Ama diyor ki ne yaparsanız yapın ey kullarım, karşıma kul hakkıyla gelmeyin. Eğer ben sizin hakkınızı yedimse veya birisi benim hakkımı yediyse Allah ona karışmıyor.
Ya buradan söyleyin Allah aşkına, yok mu aramızda birbirimizin hakkını yiyenler?
Ya.
Yok mu hakkınızı yiyenler? Bu eşiniz de olabilir değil mi?
Herkes olabilir.
Bu kayınvalideniz de olabilir. Bu yan komşunuz da olabilir.
Komşu olur, sosyal çevre olur.
E, esnaf da olabilir.
Evet evet herkes olur.
Geçen hafta anne babayı anlattım. Mesela bir kardeşimizin bir şeyini gördüm, cevabını. Hocam demiş, evlatlar annelere baksın doğru diyorsun da ya ana baba evladına zulmederse o zaman ne olacak demiş.
Ya. Tabii biz hep tam tersini konuşuyoruz.
Onun hesabında tabii çok güzel bir yere temas etmiş. Allah onun da hesabını Allah sorar ama. Allah onu da, çünkü boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan hakkını alacakmış.
Soracak tabii.
Öyle bir hesap günü bizi bekliyor. Ve o günde Allah diyor ki bize e, kul hakkı hariç hangi günahla ne olursa olsun karşıma geldiniz, tevbe ederseniz ben sizi affedeceğim diyor.
Karşıma ne? Bu kadar da basit, bu kadar da kolay, bu kadar da yalın değil mi?
Evet. Evet, bu kadar.
Yani e, basit derken şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında yaptığınız günahın affı için yapılması gereken bir tek şey var.
Tevbe etmek samimi bir şekilde.
Tövbe etmek. Nasıl tövbe edilir?
Tevbe nasıl edilir?
Hatta şimdi hep birlikte tövbe edelim. Yaptığımız bütün günahlarımız, e, işlediğimiz bütün günahlar için kul hakkı hariç. Kul hakkı yiyenlerin vay haline.
Kul hakkı yiyen mutlaka e, o hakkını yediği kişiyle, kardeşim böyle böyle oldu, ben özür dilerim, senin hakkını yedim. Beni bağışlamanı istiyorum. Hakkını helal et demeli, özür dilemeli. Eğer malını gasp ettiyse onu iade etmeli. Mesela siz benim hakkımı yediniz, şey ben sizin hakkınızı yedim. Allah'ın huzuruna gittik böylece. Gittik Allah'ın huzuruna. Amellerimi tarttılar, günahlarım, sevaplarım. Diyelim ki varsayıyorum Allah benim günahlarımı da affetti. Sevaplarım kaldı sadece. Tam cennete gitmeye hazırlanırken siz geleceksiniz, diyeceksiniz ki ya Rabbi bir saniye. Hüseyin benim hakkımı yemişti. Nereye gidiyorsun? Dur bakalım. E, ne yapacağız? Allah diyecek ki peki helal ediyor musun hakkını? Hayır ya Rabbi, ben etmiyorum hakkımı. Peki ne olacak o zaman? Diyeceksiniz ki benim bütün günahlarımı alın Hüseyin'e verin. Sizin bütün günahlarınızı bana yükleyecekler. Yetti mi diyecek? Hayır yetmedi. Ne istiyorsun? Hüseyin'in sevaplarını da bana vermenizi istiyorum. Ben o kadar namaz kıldım, dua ettim, tevbe ettim, hayır yaptım. on dört on beş saat aç durdum, oruç tuttum. Sabahleyin uykumu böldüm, gece namaza kalktım.
İyi insan oldum.
İyi insan olduğumu zannettim. Meğerse karşımdakinin günahlarını aldım bu sırtıma. E nereye gideceğim şimdi? Allah bunu affetmez tabii ki de.
Peki hep birlikte bütün günahların affı için okulacak ee, dua, dua mı diyelim, tövbe istiğfar mı diyelim?
Evet. Dua diyebiliriz. Ee, Seyyidül İstiğfar duası bu. Seyyidül İstiğfar demek Nur Hanım, istiğfarın efendisi demektir. İstiğfarın efendisi. Bu Seyyidül İstiğfar'la alakalı Peygamberimiz buyuruyor ki, e, ekrana getirdi arkadaşlar. Bu e, Seyyidül İstiğfar'ın bir fazileti var. Evvela onu söyleyeyim bir cümlecik. Bir insan diyor sabahleyin şu ekranda yazan duayı söylese, o gün akşam olmadan o gün içinde ölse Allah onu şehitlerden yazar. Hadis-i şerif ha.
Hemen telefonunuzun lütfen fotoğraf bölümüne, bölümüne bu duayı çekin. Hemen telefonunuza çekin şimdi.
Akşamleyin yatmadan önce okudunuz, okursa ve o gece sabaha kadar sabah olmadan ölürse Allah onu şehitlerden yazar diyor. Peygamberimizin sözü. Bakar mısın? Yani Allah bizi affetmek istiyor Nur Hanım. Allah bizi yakmak istemiyor.
O kadar çok yol gösteriyor ki bizi affetmek için.
Evet. Ne olursa olsun. Ne yaptın? Yani ne yapmış olabilirsin? Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza'yı öldürmüş Vahşi diye bir adam. Yıllar sonra gelmiş demiş ki ya Resulallah beni tanıdın mı demiş. Yok tanımadım, kimsin? Ben Vahşiyim ya Resulallah demiş. Amcanı öldürdüm. Peygamberimiz çok üzülmüş. Amcam benim için çok değerli. Mekke'de bana zulüm ederken benim önümü keserlerdi. Amcam var diye bir şey yapmazlardı. Sen benim bir tarafımı uçurdun demiş. Peki ne yapacaksın ya Resulallah? Ben amcanı bu ellerimle öldürdüm. İstersen kes kopar. Ama ben özür dilemeye geldim. Kaçacak bir yerim kalmadı. Ben sana geldim ya Resulallah. Peygamberimiz kalbini düşündü, kalbine döndü. Bir de Allah'ın dinini düşündü. Elini uzattı biliyor musun? Dedi ki din Allah'ın dini, tut böyle dedi. Tut. Tuttu. Söyle benimle beraber dedi. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Eskiyi sildi Allah. Şimdi dedi bak yazılı bir sayfa. Senin sayfa dedi böyle oldu. Tertemiz. Yeniden başla. Hadi gelin bugün söz verelim, yeniden başlayalım. Yeni bir sayfa açalım.
Buyurunuz.
Özür dileriz ya Rabbi diyelim. Dağlar kadar günahım olsa da senin affın onlardan daha büyük ya Rabbi diyelim inşallah. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdik ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Seyyidül İstiğfar. Ne demek biliyor musun? Allahümme, ey Allah, ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente. Senden başka ilah yok ya Rabbi. Bir tek sen varsın. Ente halakteni, sen beni yarattın ya Rabbi. Şüphesiz ben senin kulunum ve gücüm yettiği kadar sana verdiğim söz üzereyim ya Rabbi. Allah'ım, işlediğim günahların şerrinden sana sığınıyorum ya Rabbi. Bana ihsan ettiğin nimetini itiraf ediyorum. Sen çok nimet verdin bana ya Rabbi. İstediklerimi verdin, istemediklerimi bile verdin ya.
Günahımı da itiraf ediyorum ya Rabbi. Özür dilerim. Günahımı bağışla Allah'ım. Çünkü günah bağışlamak kimsenin haddine değildir. Ancak sen bağışlarsın ya Rabbi. Estağfurullah diyelim. Buyurun. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, el rahim. Ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Ya Rabbi, akıl baliğ olduğumdan bu yaşıma kadar, ayağımdan başıma kadar ne günah işledimse hepsine pişman oldum ya Rabbi. Hepsi için özür diliyorum ya Rabbi. Beni affetmeni diliyorum ya Rabbi. Çünkü benim senden başka gidecek kapım yok ya Rabbi. Ben senin kapına geldim ya Rabbi. Allah Teala bizi o kadar affetmek istiyor ki şöyle buyurmuş, biliyor musunuz? Kulu bir gece la ilahe illallah dedi. Yorganın altında uykusu kaçmış, sağa sola dönerken la ilahe illallah dedi. Allah Teala buyurdu ki kulumun hiç kimse onu duymazken, yanındaki eşi bile duymazken Allah'tan başka ilah yok demesi benim o kadar hoşuma gitti ki ben o kulumu affettim dedi. Bu kulu da melekler tutmuş kollarından cehenneme sürüklüyorlar. Peygamberimiz zaman zaman bizim kıyamet gününde göreceğimiz portreleri, fotoğrafları bize adeta bir filmin fragmanı gibi önceden bildiriyor. Allah ona bildiriyor, o da bize bildiriyor. Sürüklerlerken dedi ki Rabbimiz bir saniye. O geceki la ilahe illallah demişti ya. Ben onu affettim o la ilahe illallah'ın hatırına, döndürün dedi cennete onu.
Yani özetle şunu söyleyelim. Yaptığınız ne olursa olsun kul hakkına girmediği sürece Yüce Yaradan her türlü affı, her türlü tövbeyi affediyor ve her...
Ben bağışlamaya varım diyor Allah Teala.
Peki bir seyircimiz soruyor. İsim vermeden lütfen bu soruları e, ilerleteceğim. Kocası zina yapıyormuş.
Ay.
Zina yapan erkekleri Allah affeder mi diye soruyor.
Oh, çok derin bir soru. <laughs> Zina. Zina da esasen e, bekar bir kimse olsaydı kötü bir şey. Asla büyük günah, Allah'ın büyük saydığı günahlardandır. Allah'a şirk koşmak, içki içmek, kumar oynamak, cana kıymak, intihar etmek, zina etmek, kul hakkı yemek, anne babaya asi olmak gibi devam eder. Zina bunlardan birisi. Ee, zina eden bir kişiyi Allah Teala eğer tevbe ederse, o karşıdaki kişi de tevbe ederse umarız ki Allah onu affeder. Ama evli birisi, burada aldatma var, yuvaya zarar verme var. Burada karşı tarafın, yani eşi olan kişinin, hanımefendi galiba soran, hanımefendinin burada e, din ona boşanma hakkında verir.
Hanımefendi evet.
Çünkü affedilebilir, yani beşer planında, beşer nazarında, insan penceresinde affedilebilir bir şey değil. Hani şey derler, daha iyi bilirsiniz. Al, hani her şeyi affeder bir insan karı koca arasında. Olabilir bir hani hata kusur ama aldatma işin içine girdiyse kolay kolay toparlanmaz.
Hı hı.
Ve hani şey derler ya, bir defa yapan yine yapar derler.
Hep yaparmış.
Bilmiyorum katılır mısınız bu söze ama bana biraz doğru gibi geliyor bu. Yani
Ben de şöyle düşünüyorum. Kuldur şaşar beşer.
beşer şaşar.
Bir kere hata yapar, hep hata yapacağı anlamına gelmiyor. Bu, tabii bu benim düşüncem.
Evet.
Allah şaşırtma. Daha doğrusu Allah şaşırtmaz aslında, kul şaşar.
Esasen Allah kanunlarında da şeriat olsa, yani şeriatı uygulansa, zinanın e, şeriatta da çok ayrı cezası vardır. Allah'ın huzuruna gittiğinde de çok ayrı cezası vardır. Ama tevbe ederse sizin pencerenizden bakıp ya eşimdir, örnek veriyorum çocuklarımın babasıdır, işte şu kadar yıllık hatırı vardır der. Adam da hakikaten pişman olmuştur. Ya şeytana uydum, özür dilerim der. Şundan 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 bir şeyler söyler. Hanımefendiye de mantıklı gelir. Peki ilk ve son seni affediyorum der. Adam da tevbe eder. Ümit ederiz ki Allah da onları affeder.
Peki.